Evet değerli arkadaşlar, bugün yeni bir orta üst segmente yakın sistem toplama rehberi yapacağız. Aynı zamanda yılın son sistemi. Öncelikle 2025 yılı inşallah hepimize önce sağlık, sonra sıhhat, sonra başarı ve sonra da güzel kazançlar nasip etsin diyelim. Ve yeni yeni böyle fiyat performans sistemler toplamaya hep birlikte devam edelim. Bayağı bir verimli yıl olduğunu düşünüyorum çünkü çok fazla sistem topladık. Bundan sonra da inşallah yine aynı şekilde devam edeceğiz. Sizin de benden memnuniyetiniz varsa bunu yani naçizane hani yorum yazın demek biraz ayıp olabilir ama bir like tuşuna basarsanız en azından oradan anlayabilirim diye düşünüyorum. Bu sistemde neler yapacağız hemen onu söyleyeyim. Birincisi yine mantığımız dolu. Yani 1 TB M2 SSD'miz var. Gen 4. Ekstra hava soğutucumuz var. Stok fan kullanmıyoruz. Anakartımız B serisi. Giriş segment değil, orta segment. Yani bu mantıkta her şeyi birleştirerek böyle ya tamam bunda da bir şey yükseltmeye gerek yok ya diyeceğimiz segmentte bir sistem oldu. O yüzden ben şu anda gayet memnunum. Toplamış olduğum sistemden de herhangi bir kafamıza soru işareti bırakacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki şunu düşürsek iyi olur, bunu yükseltsek iyi olur dediğim şeyler olacak. Her zaman herkesin bütçesi aynı olmuyor. İnsanlar bazen diyor ki benim atıyorum 1000 lira bütçem kaldı ne yapayım diye soruyorlar. Onlar için de özelden bir alan oluşturdum. Orada lütfen detaylıca izleyin. Sistemimizin ismi PC Hocası GG13. GG serisini bildiğiniz üzere Gaming Enter ile beraber yapıyoruz. Bugüne kadar da hep fiyat performans güzel sistemler ortaya çıkarttık. AMD tabanlı olarak ilerleyeceğiz yine. Ve sistem hakkında sorularınız olursa lütfen videoyu durdurarak yazın. Hepsini tek tek okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Giriş kısmımız bu kadardı. Şimdi <laughs> şeye geçelim. Parça anlatımına geçelim.
Parça anlatımını yaptık abi.
Yok biz yaptık da arkadaşlar bilmiyor ki. Biraz fazla video çekince böyle biraz uçuyoruz galiba. <laughs>
Soda çok ikonik oldu.
Başka da gitmiyor valla. Evet abiler, yılın son sistemi için burada parça anlatımından bahsedeceğiz. Yani hangi parçayı niye kullandık, kimde görev yapıyor. Bir şeyleri değiştirsek daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Bunu burada tartışacağız. Ardından zaten performans testlerimize, BIOS'umuza falan bakıyor oluruz. İlk olarak her zamanki gibi işlemciden başlayalım. Burada AMD Ryzen 5 7600 kullandık. 7500F olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. 7600-7500F arasında bir fark var mı derseniz de yani çok az bir fark var. Arada ne kadar fiyat farkı var diye bakarsın. Arada ne kadar fiyat farkı bak. Arada ne kadar fiyat farkı diye Arada ne kadar fiyat farkı var diye baktığımız zaman 600 TL var. Yani aslında baktığınızda mantıklı değil gibi duruyor. Çünkü 600 TL ben farklı şeyler de alabilirim. O yüzden burada seçimi size bırakıyorum. 7600 de güzel bir işlemcidir. 7500F de güzel bir işlemcidir. Ama biz biraz daha pahalısını kullandık. 7600 isterseniz eksi 600 TL farkla Gaming Enter'in özelleştirme kısmından 7500F'e düşürülebilir. Bu sayede cebinize 600 TL daha kalmış olacak. Burada özellikle firmalarla konuşurken özelleştirme kısımlarını alternatifler ekletmeye çalışıyorum. Başta 7500F yoktu. Sağ olsun Gaming Enter'le konuşunca eklettirdik. Güzel de olduğunu düşünüyorum. Tabi burada bir kıstasımız var. Normalde 7500F'in içerisinden stok fan çıkıyor. Ama 7600'de çıkmıyor. Ne yapıyoruz burada? Haliyle 7600'ü stok fanla soğutamadığımızdan dolayı ekstra bir soğutucu eklememiz gerekiyor. Her zaman söylüyorum. Çünkü ikisi de bence AMD Wraith Stealth soğutucusuyla beraber soğuyamıyor. O yüzden hep diyorum ya biz ekstra soğutucu almamız lazım.
Soğutucu almamız lazım diye. Burada gerek kalmayacak. Birazdan zaten eklediğimiz o ekstra soğutucuya geleceğim. 7600 işlemcisi 6 çekirdek 12 thread'den oluşuyor. 3.8 GHz base clock ve 5.1 GHz boost clock performansına kadar çıkabiliyor. 65 Watt TDP değerine sahibiz ve 32 MB'de L3 ön belleğimiz var. Yani bu bizim oyunlarda aramış olduğumuz en temel, en kritik detaylardan bir tanesi. Özellikle CPU tabanlı bir oyun oynuyorsanız Valorant gibi ön belleğiniz ne kadar kuvvetli olursa o kadar çok FPS alabiliyoruz. O yüzden hem 7500F'i hem de 7600'ü bayağı seviyorum. Geldik ekran kartına. Burada Asus markasının Dual serisinden RX 7700 XT versiyonunu kullanıyoruz. Dual'lerin biraz babası gibi diyebilirim. Çünkü AMD'nin Dual serileri biraz daha büyük. Böyle kallavi yapıda baktığınız zaman. Kutusu bile daha büyük aslında. Ama yine çift fanlı yapıda geliyor. İsminden anlaşılacağı üzere. Arka tarafı çevirdiğinizde bir metal plakası var. Güç girişine baktığınız zaman 8 artı 8 pin. Yani iki tane PCI kablomuzu buraya ayırarak güç beslemesi yapıyoruz. 192 bit bellek arayüzüne sahibiz. 12 GB VRAM'imiz var. 2K çözünürlük için 12 GB VRAM çok güzel yeterlidir. 16 fazla olur. Açık konuşuyorum. Yani aslında fazla değil de yani biraz fazla gösteriş olur. Ama 12 GB tamam abi yeter dediğimiz yerlerden bir tanesi. Bu ekran kartını kullandığımız zaman güç kaynağımızdan 245 Watt'ı sömürüyor. Birazcık evet fazla güç tüketiyoruz. Gibi oldu. Evet, birazcık fazla güç tüketiyoruz. Bunun için de önerilen güç kaynağına baktığımız zaman 750 Watt. Yani her zaman aynı muhabbete çıkıyoruz bilmiyorum ama 750 Watt bu sistem için fazla. Anakart olarak sistemimiz dolu olduğundan dolayı H serisi bir anakart görmüyorsunuz. Burada yine Asus markasının B650M-R ismindeki anakartı kullanıyoruz. B serisine geçtiğimiz zaman avantajlarımız var elimizde. Bunlardan ilki anakart RAM olarak DDR5 7200 MHz'e kadar hız destekliyor ve 96 GB'a kadar takmamıza imkan tanıyor. Şimdi burada aslında benim ya keşke olsa dediğim yerlerden bir tanesi RAM slotunun 2 adet olması. 4 tane olduğu zaman en azından 2 tanesini doldurduğumuzda ikisi de boş kalıyordu. Yükseltme imkanına sahip oluyorduk. Burada iki seçeneğimiz var. Ya RAM slotlarımızı şu anda 8+8 dual channel yapıp kapatacağız ya da 1x16 yapıp bir tane RAM slotunun girişini boş bırakarak sonradan 32 GB yapmaya imkan tanıyacağız. Burada tercih sizin. Bana 16 GB şu anda yeter derseniz problem yok. Ama şunu da söylemek lazım. Artık günümüzde 32 GB gereksinimi oluştu yavaş yavaş. Yani oyunlar, programlar, içerikler bizi buna itmeye başladı. 32 yaptığınız zaman ne oluyor? Fiyat tabii ki çok yukarılara çıkıyor. O yüzden şu anda yapmakla yapmamak arasındayız. Tercih sizin. Ama özelleştirme tarafında indiğimiz zaman RAM modelleri var. 32 yapmak isterseniz oradan seçebilirsiniz. Diğer tarafta anakart üzerinde iki tane M.2 SSD girişimiz var. Bunların ikisi de Gen 4 destek. Yani buraya ben şu anda bir tanesini 1 TB'a doldurdum. Yarın bir gün bir tane daha M.2 SSD alarak ikisini doldurabilirsiniz. Zaten B serisinin en büyük avantajlarından bir tanesi burası. Geldik RAM'lere. Burada Lexar markasının Thor serisinden DDR5 2x8 16 GB, 6000 MHz ve CL38 gecikme değerine sahip modelleri kullanıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi burada tercih sizin. 2x8 yapıp dual channel'dan mı gidelim yoksa 1x16 yapıp single channel'dan mı gidelim? DDR5'te artık single channel dual channel performans farkı çok aşırı kalmadı. O yüzden 32 GB niyetindeyseniz direkt 1x16 yapmanızı ya da şimdi 32 yapmanızı tavsiye ederim. Geldik depolamaya. Burada Kingston markasının NV2 ismindeki M.2 SSD'sini kullanıyoruz. Bu Gen 4 versiyonu ama 1 TB var burada. Biliyorum burada eleştirisel olarak bazı arkadaşlarım şey yaklaşıyor. Ya kardeşim tamam artık 500 GB koymayın da yeter. Ben de aynı kanıdayım aslında. Ama giriş orta segment sistemlerde hala 500 GB'lar gidiyor. Çünkü adı üstünde giriş orta segment. Yani fiyat olarak bazı şeyleri yukarı çekemiyorsunuz. İnsanların bütçesi yetmiyor. O yüzden 1 TB kullanmak durumundayız. Kullandığımız M.2 SSD saniyede 3500 MB okuma, 2100 MB yazma performansına sahip. Gen 4 olarak geçiyor ama şahsi görüşüm bir tık daha iyi okuma yazma performansı yapılsa çok daha başarılı olur. Mesela özelleşme ekranına indiğiniz zaman artı 602 TL farkla 1 TB'lık Lexar NQ 290 modelini seçerseniz okuma yazmamız var ya, uçuyor. Saniyede 7000 MB okuma, 6000 MB yazmaya erişiyoruz. Aradaki 600 TL değer mi derseniz kesinlikle değer. Yani şu anda bu sistemi alacak olsam ne yaparım biliyor musunuz? Bu kadar bütçeye çıkamadık mı? Tamam. 7500F yaparım işlemcimi. M.2 SSD'de Lexar seçerim. Bu sayede 7000 6000 mükemmel bir okuma yazma performansına erişiriz. En azından performanstan da kaybetmemiş olurum işlemci tarafında. Çok güzel oldu ya bu. Yani 7500F direkt Lexar efsane bir içerik olur. Keşke ben de öyle yapsaydım başta. Geldik kasa ve güç kaynağına. Burada Enermax markasının Starifort ismindeki SF70H modeli kullanıyoruz. Kasanın içinde güç kaynağı olarak ise yine aynı markanın Max Pro 3 ismindeki 700 Watt 80 Plus sertifikasına sahip güç kaynağı bulunuyor. Az önce şeyden bahsetmiştik ya, 650 Watt güç kaynağı, işte 700 Watt güç kaynağı öneriliyor fazla fazla diye. Ben de fazla kullandım. Bunun temel sebebi yetmediğinden değil. 650 Watt da çok rahatlıkla yeter. Sadece yarın bir gün yükseltme yapacak olursanız güç kaynağını ellemeyini istiyorum. Bu sayede ekstra bir masraftan kaçmış oluyoruz. Kasayla alakalı şöyle bir yorum yapabilirim. Bizim istemiş olduğumuz, hani aradığımız 4'te 4, 4'te 3 segment diyoruz ya, hep böyle aradığımız belli başlı özellikler var. Mesela ön panele baktığınız zaman komple mesh. Önden aldığımız havayı arka tarafa güzel bir şekilde itebiliyoruz. Enermax'ın bu kasaları komple mesh olduğundan dolayı gaming kentlerde sürekli tercih etmeye çalışıyorum. Diğer tarafta içerisinde 4 adet fan var. Bu fanlar 120 mm ve RGB aydınlatmaya sahip. Herhangi bir kontrolcüsü bulunmuyor. Bizim aradığımız koşullarda içerisinde 3 tane fan olması minimum ama 4 tane fan var burada. Yan tarafa baktığımız zaman temperli cam bulunuyor. Bu da 3. koşulumuz ve son koşulda fan kontrolcü olması. Sadece bu 4'te 3 olma kısmı buradan kaynaklanıyor. Fan kontrolcü bulunmadığından dolayı aslında bizim aramış olduğumuz koşulların pek çoğunu karşılıyor bu kasa. Radyatör desteğine baktığımızda ön panele 360, üst panele 360, arkaya ise 120 takabiliyoruz. Öndeki fanları tabii ki sökmek hiç mantıklı değil. Yarın bir gün üst panel boş olduğundan dolayı oraya 240, 360'da takabilirsiniz. Ve son olarak geldik Ryzen 5 7600'ün hangi soğutucuyla soğutulacağına. Burada Thermalright Burst Assassin kullanıyoruz. 6 adet heat pipe'tan oluşuyor. Isı borusu var. Yani bunu alırken dikkat etmek lazım. 3, 4, 5, 6 diye gidiyor bu ısı boruları. Ona göre tabii ki fiyatlarda değişiklik gösterebiliyor. Çift fan olanlar var, tek fan olanlar var. Bunda tek fan var. 7600 için yeter mi derseniz rahatlıkla yetiyor. Testler zaten birazdan göreceksiniz. Şu an oda sıcaklığım 18-19 derecelerde. Yazın tabii ki 5-6 derece daha sıcaklıklar artacaktır ama yine söyleyebilirim, bu soğutucu rahatlıkla yeterlidir. Ama burada bir öneri yapabilirim size. Eğer biraz bütçe kaldıysa artı 830 TL farkla Thermalright'ın Aqua ismindeki 240 mm'lik sıvı soğutmayı koyabilirsiniz. Bu sayede tabii ki üst panelde RGB fanlarımız olacak. Sıvı soğutma kullanmış olacağız. Daha da fazla performans alabileceğiz. Aradaki 800 TL değer mi derseniz şahsi görüşüm değer. Bu biraz da şeyle alakalı. Hani görüntüyle de alakalı. Kimisi sıvı soğutmayı daha estetik buluyor. Kimisi de hava soğutmanın yeri başkadır diyor. O yüzden burada kullanıcılar ikiye bölünmüş diyebilirim. Şimdi arkadaşlar geldik fiyat karşılaştırma sitelerinde bu sistemin ne kadar yaptığını. Hani böyle tek tek topluyoruz ya aynı parçaları. İşte işlemcim 7600, ekran kartım Dual 7700 XT gibi. Aynı parçaları baz alıyorum çünkü farklı parçalarla daha farklı fiyatlar çıkabiliyor ortaya. Kalite performans dengesini bozmadan aynalarını baz alarak ilerliyoruz. Bugünkü kurla beraber tek tek topladığımızda bu sistem şu anda 39.526 TL yapıyor. Bizim sistemimizin fiyatı olan 29.999 liradan çıkarttığımızda 9.527 TL sistemin tek tek toplamaya göre fiyat farkı bulunuyor. Şimdi geldik oyun testinden önce BIOS performansımızı yapacağız. Yani oyunlarda tam FPS alabilmek için bu ayarları yapmamız gerekiyor ki verdiğimiz paranın tam karşılığını alalım. Şu anda RAM'lerim 4800 MHz çalışıyor. Fakat biz 6000 MHz'lik bir RAM almıştık. Anakartımızın izin verdiği ölçüde bunu arttıracağız. Ama onun öncesinde ilk olarak şurada resize bar, hemen şunu bir kontrol edelim. Kapalı durumdaysa bunu on yapıyoruz. Ardından yan sekmede AI Tweaker'a gelip Overclock Tuner'ı Auto'dan Expo uyumluysa RAM'leriniz Expo'yu seçiyoruz. RAM'lerimiz Expo uyumlu olduğu için ben buradan Expo 2 yaptım veya Expo Tweaked yaptım. Şu an 6000 MHz'e çektik. Hemen alt kısımda Core Performance Boost Disabled konumunda dikkat ederseniz. Bu bazı anakartlarda açık geliyor, bazılarında kapalı geliyor. Kontrol etmenizde fayda var. Auto yapmayın, Enabled'da bırakın. Sonra alt tarafa doğru indiğimizde Precision Boost Overdrive sekmesine giriyoruz. Burada Boost Overdrive AMD Eco modunda görünüyor. Ben bunun Eco modunda olmasını istemiyorum. Buradan direkt Enabled yapıyorum. Olabildiğince yüksek performansta bırakacağım. CPU Boost Clock Override'ı da Disabled konumdan Auto yapıyoruz. Overclock yapacağımız zaman buraya pozitif şekilde bir rakam giriyoruz ama Auto'da kalması benim için yeterli. Şimdi geldik fan ayarımıza. F6 tuşuna basarak Q fan'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada eğer stok fan kullanıyorsanız turboya çekebilirsiniz ama ben yine her zaman bunu turbo yapıyorum. Standart modda ivmelenmemiz bu şekilde. Turboya çektiğiniz zaman çok daha erken bir ivme kazanıyorsunuz. Full speed yaparsanız sürekli en yüksekte çalışır ve kafanızı şişirir. Gerek yok. Turboda kalması yeterli. Aynı şekilde kasamın fanlarını da buradan turbo yapıyorum. Bütün işlemlerimiz bu kadar. Ardından F10, buradan çıkıp ESC ile F10 artı Enter yapıp kapatıyoruz. 7700 XT ekran kartı 2K segmentte bir ekran kartıdır. Yani çözünürlüğümüzü 2K'dan aşağı indirmemize çok gerek yok. Zaten şu an hiç oynamadığım halde 175 ortalamayla kendini göstermeye başladı. Ama hangi ayarlardayım ondan bahsedeyim. En yüksek ayarlardayım. Very high. Bunun bir üstü yok. Display tarafında 2K'dayım. VSync kapalı. AMD'nin upscale metodu şu an FSR'da kapalı. Birazdan FSR açarak ne kadar FPS etkiliyor ona da bakacağız. FSR 3 destekli çünkü Spider-Man Remastered. Birazcık aksiyon içerisine Şöyle girerek daha net anlayabiliriz. Sıcaklık baremimiz güzel başladı. 54 derece ekran kartı, 59 derece işlemci sıcaklığım var. Zaten 7600 işlemcisini stok fanla kullanamazsınız. Hep söylüyorum. Bir tane ekstra soğutucu lazım. O da burada bak, güzelce Thermalright'ta soğutuyoruz. Ekran kartım 220 Watt güç tüketiyor. 230'larda da az önce. 63 Watt'ta işlemcim var. Bir yukarı çıkalım bakalım. Yani şu an maksimum 251 FPS gördü. Çevre biraz daha boşaldığı için 176 ortalamam var. Tam buradayken bir AMD'nin FSR'ını açalım. Upscale metodumuzu buradan AMD FSR 3 ve dengeli moda alıyorum. E dedik, apply, kaydet, ESC çık. Tekrardan Afterburner'ımızı açalım ve sıfırlayalım. 173 ortalamadan 247'ye çıktı. Yani gerçekten sağlam bir FPS artışı aldık. Bu tabii ki tercih sebebi. FSR'ı dengeli modda açtığınız zaman çevredeki detaylarınız çok fazla boğulmuyor. Yani böyle pürüzlenmeler çok olmuyor ama birazcık var tabii ki. Performans modunu alırsanız FPS'iniz çok daha artar ama bu sefer daha fazla pikselleşme görürsünüz. Ama şu anda da almış olduğum FPS zaten bayağı doyurucu 2K'da. 4K bile oynatırsınız bu kartla beraber şu anda. 241 ortalama yine iyi. Tabii FSR açtığınız zaman birazcık güç tüketiminiz de düşüyor. 204 Watt'a düştük. 230 küsürlerden. Ama verimli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Stalker 2'deyiz arkadaşlar. Kendim birazcık güvenli bir noktaya alayım. Şu radyasyondan bir kurtulalım. Aynen, köprü iyi. Ayarlarım şöyle olacak. Seçenekler, grafik, yüksekteyim. Bunun bir üstü Epic ama 2K Epic oynadığınız zaman FPS'imiz 80-90'lara düşüyor. O yüzden çok 100'ün altını görmek istemiyorum. Yüksek iyidir. Şu anda da FSR 3 açık. 3.1 dengeli moddayım. Birazdan kapatırız. Farkını gösteririm. 2K tekrar FPS etkili hale getirelim ve sıfırlayalım. Anlık şu anda 134 FPS veriyor bize. Ekran kartı sıcaklığım 54 derece ile başladı. 63 derece işlemci sıcaklığım var. Fakat Stalker'la alakalı şunu söylemem lazım. Sonradan çok fazla güncelleme geldi. Yani oyun neredeyse 200 GB'a yaklaştı. 65 GB ilk çıktığı zamanlar. Hala tam iyi optimizasyon oldu diyemiyorum maalesef. Biraz daha yolu var. Evet, orası birazcık karışık gördüğüm kadarıyla. Ama aşağı ineceğiz, yapacak bir şey yok. Şimdi hazır aşağı inmeden buradayken bir FSR'ı kapatalım. Anlık 128 FPS alıyorum ortalama. Nereye gelecek onu bir göstereyim. Kapat abi şunu. Seçenekler, grafik, FSR 3.1'i kapat. Evet, yani güzel bir FPS artışı yine FSR sayesinde alıyoruz. Fakat şu anda 90 FPS'lere kadar geriledik. Bu oyunu açmak lazım. Dengeli modda FSR açmak lazım. Gerçekten optimizasyon birazcık sıkıntılı. Hatta bazen yer yer droplar yediğimde oluyor. Baksana. Yani oyun bu kadar hazır değilse abi niye erkenden çıkarttınız ki? Yani biraz daha optimize etseydiniz keşke diyorum kendi kendime bazen. Çünkü vermiş olduğumuz para da ucuz bir para değil yani. Ha tamam, buradan ben yukarı çıkmam lazım. Hatırladım şimdi. Şu arkadan dolaşacağız. Buradan mı gireceğiz?
Hacı abi, yol göster.
Başımın Last of Us Part 1 ile devam edelim.
Püskülüsü.
Şu oyunu bitirmek bir nasip olmadı ama inşallah bitireceğim yeni oyun çıkmadan. Hemen ayarlara gireyim. Görüntü. Şu anda 2K'dayız. Fakat 1512x848'e gelmiş. Bunun sebebi ise FSR açık. FSR açtığınız zaman çözünürlüğünüz düşüyor bildiğiniz üzere. Ve dengeli moddayım. Grafiklerim ise yüksekte. Birazdan FSR'ı kapatıp ne kadar fark ediyor bakarız. Anlık 133 FPS'te başladık. En son bu arkadaşla burada kalmıştık. Sanırım aşağı taraftan aynen şurası açılmıyordu. Buradan biraz nevale toplayacağız. Sıcaklıklarımın Ryzen 5 7600'de dengeli olduğunu hala söyleyebilirim. Last of Us Part 1 gibi bir oyunda bile 63 derece alıyor olmak sevindiricidir. Bu kule tipi soğutucumuzun çok iyi iş yaptığını gösterir. Nevaleleri topladık. Güzel. Dikkat ettiyseniz Last of Us Part 1'in GPU güç tüketimi epey bir yüksek. 4K'da bu 220 wattlara falan çıkıyor. 2K'da 186 watt civarında seyrediyoruz. Buraya kadar kafamıza bir soru işareti kalmasın, bir saf kas gücüne döneyim. Anlık 166 FPS alıyorum. Bakalım kapattığımızda FSR'ı nereye geliyoruz? Seçenekler, FSR'ı kapat. Değişiklikleri uygula. Evet. Tekrar FPS'imizi açalım. Hani bir şey vardı ya. Really nigga.
Really, nigga?
Gerçekten öyle bir durum var şu anda. Vay anasını. Bayağı düştü. Yani tamam, Last of Us Part 1 bayağı ağır bir oyun ama bu kadar aşırı da bayağı düştü. Sen ne yapıyorsun orada ya? Değiş değiş silah değiş. Bir tane daha gelecek şimdi. Hayır hayır hayır. Yani iç mekanlarda tabii FPS biraz daha artıyor ama genel olarak FSR'dan sonra epey bir FPS düşüşü yaşıyoruz. O yüzden bu oyunda mutlaka FSR açmanızı tavsiye ederim.
Çalmayı bilmiyor musun?
Şunun Türkçe seslendirmesine hayranım ya. Şimdi Cyberpunk 2077'den devam ediyoruz. Ayarlarım şöyle olacak. Sizin de bu ayarlarda oynamanızı tavsiye ederim. Grafik olarak en yüksekteyim. Ultra yüksek karışık. Yani şunların zaten üstü yok. FSR kare oluşturma şu anda kapalı. FSR desteği var oyunda ama birazdan açacağım. Video tarafında ise 2K'dayım yine. FPS aktif hale getirelim ve sıfırlayalım. Birazcık ortalığı karıştırmak isterim. Aa, araba ne oldu ya? Patlamaz herhalde.
Yazık oldu.
Sıcaklıklarım yine güzel ilerliyor. Güç tüketimin fazla olmasına rağmen işlemci ve ekran kartı sıcaklığım 54 derece 65 derece arasında.
Hey, ten cuidado.
Merhaba. Hey, what's up? Burası San Andreas değil mi ya?
Sí. Hello.
Kim geliyor? Kim bunlar? Çete mi?
Ben neye üzülüyorum biliyor musun? Şu oyunda silahlar bezelye atıyor. Şuraya bak ya. Neyse, tekrar başa dönmüş olduk.
İyi oldu.
Ortalama 78 FPS alırken FSR'ı bir açalım. Çözünürlük ölçekleme açık. Şunu da dengeli moda alıyorum. FSR 2.1 aktif hale geldi. 78 FPS'ten 107'ye geldik. Yani aslında FSR'ın yapması gereken beklediğimiz rakamları almaya başladık şu anda. Bazı oyunlarda çok fazla bir FPS artışı denk gelmiş hatırlarsanız. Ama şu anda güzel. Abi niye bu bir kere vuruyoruz patlıyoruz ya?
Gel lan buraya.
İn aşağı. Ve geldik Valorant'a. 1080p en düşük ayarlarda Valorant'ı oynuyorum. Güzel vurdu. Ortalama şu an 560 FPS alıyoruz. Tabi burada işlemcinin performansı daha önemli ekran kartından. Valorant ekran kartı çok kullanmıyor. Güzel denk geldi. Sıcaklıklara çok bakmamıza gerek yok Valorant'ta. Baya baya düşükteyiz. FPS oranları da şu an tatmin edici olduğunu düşünüyorum. 7600'ün performansında. Ama hayret, kimse denk gelmedi. Normalde burası şenlik olur. Şimdi son oyuna gelirken bir AFMF'nin detayından bahsedeceğim size. Bu FPS'imizi boost'tan yeni bir teknoloji ve ikisi çıkmış hatırlarsanız. Pek çok oyunumuzda oynuyoruz. Alt R tuşuna basarak oyun içerisinde bu özelliği aktif hale getiriyorsunuz ve ciddi anlamda FPS'inizi arttırıyor. Böyle baktınız FPS'inizin kurtarmadığı alanlar var, yerler var. Destekli oyunlarda mutlaka açmanızı tavsiye ediyorum. AFMF 2 destekli oyunlarda baktığınız zaman aslında Alt R tuşuna basıyorsunuz. AMD'nin şöyle bir penceresi açılıyor. Şurada bak, AMD Fluid Motion Frames 2. Şu an kapalı durumda ve 119 FPS alıyorum. Bunu aktif hale getirip baktığınızda 200 FPS'e çıkıyoruz 119'dan. Alt R ile tekrar kapattım. Oyun içerisindeki farka bak. AFMF 2 de o yüzden önemli arkadaşlar. Ciddi oranda FPS boostluyor. Afterburner şu anda bunu yakalayamadığından dolayı, yani program içerisinde göremediğinden dolayı AMD'nin kendi yazılım içerisindeki bu arayüzü kullanıyorsunuz. FPS'e de oradan bakabilirsiniz. O yüzden açmakta fayda var. Hatta tekrar şöyle kapatayım. 202 civarı FPS'ten. 90 FPS'e yakın katkı sağladı Plague Tale'da. Bu da çok güzel. Ve böylece değerli arkadaşlar PC Hocası GG13'ü de tamamlamış olduk. 2024 yılının son sistemi oldu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kafanızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa her zaman yazabilirsiniz. Videoyu durdurun. Orada beraber muhabbetimizi devam ettirelim. Sizden tek ricam bu sistemlerin devamı için ve firmalarla olan bu kontağımız, fiyat kavgalarımız, ürün kavgalarımız için videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki sistemde yine çetelem var. Orada yazmış olduğunuz ürünler var. Toplamak istediğim sistemler var. Onları yine elimden geldiği kadarıyla firmalardan stok kovalayarak yapmaya çalışıyorum. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Bir sonraki sistemde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.
Biz kaçar.